Herkese merhaba, ben Duygu Büyük, evime ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sloganımızla beraber çalışmamız paralel olacak. Yani more cardio, daha fazla kardiyo, fakat temelde başlangıç seviyesi olduğumuz için bu çalışmalar şimdilik karın bölgesi için yapacağımız hareketler olacak. Tabii ki karın ağırlıklı fakat tüm vücudu destekleyen hareketlerimiz olacak. Biraz daha tempomuzu arttıracağız çünkü artık bu üçüncü dersimiz oluyor ve yavaş yavaş gelişmeye başlıyoruz. Nefesimizi toplamaya başlıyoruz. Yine yeni tanışanlar bundan önceki iki videoma gitmesini ve oradan başlamasını öneriyorum. Çünkü başlangıç seviyesi olarak yavaştan hafif tempoyu arttırarak ilerleyen ve uzun vadeli bir yola çıkmış bulunmaktayız. Her zamanki gibi ısınmamıza başlıyoruz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, çok kısa konuşacağım ve yola devam edeceğim. Ee, bu çalışmaların öncesinde her zaman ısınma yaptıracağım. Bunu biliyorsunuz. Çünkü sakatlanmanızı asla istemiyorum ve hiçbir zaman istemediğimiz bir durumdur. Ee, vücudunuzu aşırı derecede zorlamamanızı, bu çalışmanın tamamı bir set. Yani diyelim ki sekiz hareket, dokuz hareket tık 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 sırayla otuz saniye veya otuz tekrarla e, aralarda on on beş saniyelik dinlenmelerle devam ediyor. Bu bir set demektir arkadaşlar. Siz bunu performansınız, yani e, herkesin vücut eşiği, dayanıklılık eşiği, esneklik eşiği farklıdır. Bunu en iyi siz biliyorsunuz. Ben buradan mümkün olduğunca sizi uyaracağım fakat siz de kendinizi iyi dinleyin hareketleri yaparken. Çok zorlandığınız yerde lütfen hareketi durdurun. Biraz dinlenin, tekrardan yola devam edin. Böyle yüksek tempoda koşu zıplamalarımızda lütfen kendinizi birazcık dinleyerek hareketleri devam edin. Siz bunu kendi performansınıza göre bir set, ikinci set, üçüncü set şeklinde yapabilirsiniz ki ben antrenmanlarımı üç set şeklinde yapıyorum. Yani sizinle yaptığımız çalışmaları çarpı üç. üç tekrar başa sararak yapıyorum. Haydi başlıyoruz. Ellerini aldın beline ve bacaklar omuz genişliğince açık. Nefes almayı, vermeyi asla unutmuyorsun ve nefes tutmuyorsun. Haydi bakalım boynunu sağa, sola esnettim ve iki, üç ve dört yeterli. Aşağı, aşağı gösterirken hafif bir müdahale, fakat bu asla sert bir müdahale değil. Daha önce de söylediğim gibi sadece boyun kaslarımızı esnetiyoruz. Elim hala belimde, omuz hizamdan baktım ve haydi bakalım. Artık ısınmanın ne kadar önemli, çok da pratik, zaman almayan bir hareket tekrarı olduğunu görmüşsünüzdür benimle. Şimdi burada sadece şu şekilde boyuna bir hareket daha yaptırmak istiyorum. Belki çıt çıt sesler gelebilir. Lütfen çekmeyin.
Yeterli. Haydi bakalım, bugün birazcık da omuzlarımızı da dahil edelim. Küçük daireler. bir, iki, üç, dört. Yeterli. Bakın burada bile vücudu bu şekilde, bu şekil, şu şekil, bu şekil salınım <laughs> yapmıyorsunuz. Çünkü vücut sabit olmak durumunda. Vücut, ayaklar yere sağlam basmalı. Salınım yapmamalı ve yukarı aşağı, yukarı aşağı çek, yukarıda birleştir ve çek, yukarıda birleştir ve bırak. Shake, shake, shake. Salla kollarını. Yeterli. Elini beline aldın. Parmak uçların karşıyı gösterdi. Asla nefes tutmuyorsun. Başlangıçtayız daha, ısınıyoruz daha. Sakatlanmadan yola devam etmek için bu şart. Hafif öne bas ve burada sırtın düz ve çeneyle bir işaret koyduğunu varsayıyorsun. Yeterli. Haydi bakalım, çekiyorsun dizini. Bir ayağın pivot. Pivot ayak sabit ayak demektir. Çekiyorsun dizini. bir, iki, üç, dört ve bırak. Alttaki dizini eğer çok esnemiyorsa bacağın dizin bükülü yapabilirsin. Isınıyoruz. Fakat ben gergin bir bacak istiyorum. Aynı zamanda point bir değiştirdin. Tekrardan çektin. Dengemiz bozulabilir. Tekrar çek, bırak. Çek, bırak. Yeterli. Haydi bakalım. Birinci hareketimizle başlıyoruz. Sıçrayacağız. İlk dört beş hareketimiz bayağı böyle kardiyo olacak. Yani biraz oksijen borçlanmasına girip kan pompalamanı hızlandırmak ve kan dolaşımını hızlandırmak, bütün damarlarını harekete geçirmek ve rahatlatmak istiyorum. Ee, bunu çok uzun yapmayacağım. Aralarda dinlendireceğim tabii ki. Şimdi haydi bakalım. Bu şekilde bir, iki, üç, dört. İçe dört vuruş, arkaya bir, iki, üç, dört vuruş isteyeceğim. Bunu kombin haline getiriyoruz. Nasıl? Elin belinde ve bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört şeklinde hareketimizi sürdürüyoruz. Bu hareketi çok uzun tutmayacağım çünkü hızlı bir şekilde kalp atışlarınız hızlanacak. Çok hızlı bir şekilde kalbiniz atacak. Bunu belli bir sıklıkta yapıp bırakıyoruz. Hazır ve bir, iki, üç, dört. Nefes al, ver. bir, iki, üç, dört. Okey. Biraz dinlen. on saniye.
Yeterli. Yeni hareketimiz geldi. Sıçrayarak aç, kapa, aç, kapa. Hazır. Nefes tutmuyorsun. Derin derin nefesler alıp veriyorsun. Hızlı hızlı ve kapalı bacak. Haydi bakalım. on, dokuz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bırak. Dinlen. Aktif dinlenme. Aktif dinlenme neydi? Hareket halinde oturmadan ayakta nefes toparlama ve düzenleme çalışması şeklinde. Yeni hareketimiz geliyor. Bu hareketimizde yine bir sıçrama, bir kardiyo çalışması olacak. Bunu karına hazırlık olarak yapıyoruz arkadaşlar. Yansın vücudumuzdaki yağlar, oluşsun karın kaslarımız. Şimdi yeni hareketimizde kırk beşe dönüp yapmak sizin için daha mı iyi olur? Buradan gösterelim. Aynen. Şimdi bu noktada bacaklarınızı çok açmanızı istemiyorum. Ellerinizi burada yumruk, bu şekilde nasıl rahat ediyorsunuz? İsterseniz bu şekilde tutun. Birleştirmenizi rica ediyorum. Her defasında çok bacak açmadan bacak gelişimi yapmanızı istiyorum. Hareket bu. Bunu otuz tekrar istiyorum. Bol derin nefesle yola devam ediyorsunuz. Hazır. Sırtın dik. Başındaki ipi unutma lütfen. Kapat bacaklarını, ben de kapatıyorum. Hazır ve on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, bırak. Yes. Dinlen. Haydi bakalım. Aktif dinlenmedeyiz. Dinleniyoruz. Matımız kaymış. Dinleniyoruz. Okey. Ben iyiyim. Sen iyi değilsen lütfen biraz daha dinlen. Ve yine hareketimiz geliyor. Squat. Vazgeçilmez, olmazsa olmaz, deli bir hareket kendisi. Tüm vücut etkili arkadaşlar. Yapacağımız bir kol manipülasyonu ile sırt, oturup kalkmada sağlayacağımız baskı karın, kalça, bacak, tüm vücut neredeyse ama daha fazla kalça ve karın kasları için etkin bir harekettir kendisi. Haydi başlıyoruz. Bunu yirmi tekrar istiyorum çünkü artık ben yirmi istiyorum. Sen kendine göre bunu on beşe çek veya on durumuna göre. Fakat yirmi tekrar şart diyorum. Durumuna göre değiştirirsin. Haydi bakalım. Squat.
kırk beşe geldim sizin için. Kollar uzun. Her oturduğumda kalçayı iterken bütün ağırlığımı topuklara verdim. Al nefes. Parmak uçları tam karşıyı gösterdi. Bas. Kalçanı iyice oturtturdun. Kolların. İstersen çok fazla ağırlık oluyor diyorsan dirseklerini yukarı kaldır. Hareket biraz daha kolaylaşacak. Fakat sırt kaslarının için kollarının burada olması daha önemli. Haydi bakalım. yirmi tekrardı. on ve dokuz ve sekiz ve yedi ve altı ve beş. Buradasın. dört. Nefes al ver. Ve son iki. Haydi bakalım. Yandı bacaklar ve salla. Salla. Salla bacaklarını. Terlemeden asla. Yorulmadan asla. Yani yormaktan kastım gereksiz bir yorgunluk değil. Belli bir ayar ve oranda yorgunluktan bahsediyorum. Kendinizi hırpalamanızdan bahsetmiyorum. Okey, her şey yolunda. Salladın, dinlendin. Yeni hareketimiz geliyor. Şimdi biraz matıma oturacağım. Hiç sevmeyiz oturmayı. <laughs> Oturuyoruz hep beraber. Bu da gerçekten squat gibi temel olan çok önemli bir hareket. İlerleyen zamanlarda bu hareketimize ağırlık ve aynı zamanda hareketi biraz daha manipüle ederek bir ağırlık da katabiliriz. Aynı zamanda hareketimizi farklı bir formda da yapacağız. Şimdilik kalça kaldırma basic düzeyde fakat etkin bir çalışma olarak gerçekleştiriyoruz. Matıma oturuyorum. Evet. Burada daha önce de bahsettiğim gibi sırtını yerden asla kaldırmıyorsun. Boynu lütfen dikkatli oluyorsun boynuna. Çünkü bu hareket boyunla alakalı bir hareket değil. Tamamen bacaklar ve kalçayla alakalı. Belki biraz da tabii ki bel ve sırtla alakalı ama asla omuzlarla ilgili değil. Ellerinin içi gökyüzüne bakıyor. Bacakların omuz genişliğinden biraz daha açık olabilir. Haydi bakalım, çektin karnını ve her defasında nefes alıp vermeyi unutma. on beş tekrar. Haydi bakalım, başlıyoruz. Yukarıda kalçanı sıkıştırdın, iyice itekledin. Haydi bakalım, hisset. Üst bacaklarda ayak yere sabit basmaya çalışırken sen kontrolünü üst bacakla sağladığın için üst bacak da aktif bir şekilde hareketi devam ettiriyor ve devam. Haydi bakalım.
Son beş ve dört ve üç ve kalça yanıyor. iki ve bir ve hadi dinlen. Salla bacaklarını. Çek ve yeterli. Dinleniyoruz. Çok uzun dinlenmiyoruz aralarda. Bayağı ter atmaya başladık. Fakat çok ciddi bir oksijen borçlanmasına girmedik. Çünkü çok yüksek tempoda değiliz. Yeni hareketimiz geliyor. Bu hareket kesinlikle deli karın. Çünkü yaparken ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Karın kasları, salınımlı bir bacak savurma yapacağız. Bu ters mekiğin biraz dönüştürülmüş hali. Yukarıya tik yapmıyoruz da yanlara salınım yapacağız arkadaşlar. Bu noktada sırtınızı asla yerden kaldırmıyorsunuz ve yere sıkı sıkı vakumlanan kollarınızda güç alıyorsunuz. Hareketi bu şekilde kırk beşe doğru yapıp size göstermek istiyorum. Önce ayaklar yukarıda, yere sıkı tutunun lütfen. Bacaklarınızı salınım yapıyorsunuz ve on beş tekrar. Haydi bakalım başlıyoruz. Eğer bu harekette zorlandıysan, asla sırtını kaldırmadın ve zorlanıyorsan burada hareketin alanını, yani bacaklarının salınımını biraz daha daraltabilirsin. Daha yakın yapabilirsin. Fakat daha etkili bir karın istiyorsan biraz daha açmanı rica ediyorum. Haydi son beş, dört, zor hareket, üç, iki ve bir ve ah, bırakıyorsun. Bırakıyorum. Ama pes etmiyorum. Hareketi bıraktım. Hareketi bıraktım ve dinleniyorum. Gerçekten zor bir hareket. Ben sizden bunu on beş tekrar istiyorum fakat siz bunu on tekrar yapabilirsiniz. Bu arada bu konuşma dinlenme konuşmasıydı. Haydi yeni hareket geldi. Yeni hareketim geldi. Yere yatıyorum. Böyle açıyorum kollarımı ve kelebek yapacağım. Fakat burada kol bacak birleşimi yok. Kelebek tamamen mekik için pozisyon alacağız. Her kalktığımda ters kol, ters bacak, bacağımı asla kaldırmayacağım ve tikleyeceğiz. Nasıl? Hareketi gösteriyorum. Matına iyi bir şekilde pozisyon aldıktan sonra bu nedir? Ee, matının tam orta noktasına oturdun, bacakların arasında ve yatıyorsun. Haydi bakalım, benim de iyi görünmem lazım size.
Aynen görüyorsunuz. Ve şimdi burada kalkışta kollarınızdan güç almanızı, kollarınız kaynaklı kalkışınızı kolaylaştırıp hop ters kol yatıyorsun ve kalkıyorsun. Hop ters bacak ve yatıyorsun. Az önce ters kol mu dedim? Aynen. Ve uzandın. Burada ters kol, ters bacak yapacağız. Burada yatışınızda omurlarınızı yavaş yavaş yatırmanızı rica ediyorum. Kendini böyle bırakmayacaksın, yoksa sırtını çok ciddi sakatlayabilirsin. Yavaş yavaş yapıyoruz. on tekrar. on tekrar yapıyorsun bu hareketi. Haydi başlıyoruz. Yattın ve kalkışta kollarından güç al. Biraz ritmi hızlı olsun. Haydi yarısını tamamladık. Devam ediyoruz. Nefes. Son iki ve son bir ve yeterli. Bu arada bu harekette dönüş sağladığımızda buradaki etki aynı zamanda ince bir bel formunu kazanmanızı sağlayacak küçük bir hareket haline gelecektir. Yani ve etkileyici bir hareket kendisi. Evet, hareketi yaptık. Dinlendik. Derin derin nefes aldık. Oksijen borçlanmasında değiliz. Dinlendik. Yeni hareketimiz ters mekik. Gerçekten zorlayıcı, performansı muhteşem, sonucu muhteşem bir hareket bu da. Zor bir hareket, o nedenle on tekrar istiyorum. Lütfen nefes tutmuyoruz. Her yukarı harekete uzandığımda nefes vermenizi, açtığında vücudunu rahatlatmak adına nefes almanı ve oksijen boşalmasına girmeden yola devam etmenizi istiyorum. Haydi bakalım. Buradayız. Kaldırdın ve elin yere sabit, sıkı tutundu. Her defasında yukarıya bir tek karından ve haydi bunu on tekrar yapıyoruz. on ve dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir Ve dinlen. Tanrı tapping yapıyorsun. Zorladın kendini. Biraz dinlen. Boynunu kasma. Rahatla. Sağa sola hareket ettirebilirsin. Ve haydi bakalım. Birkaç dakika dinlenelim. Soluklanalım. Toparlayalım. Ve yeni hareketimize ama son hareketimize geçelim. Yeni hareketimiz geliyor. Plank. Karın kasları için yine vazgeçilmez. Karın, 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 karın. Ama en önemli sorun karın gerçekten. Ee, bu nedenle de bu hareketler gerçekten çok kıymetli ve temel. Yani temel olmazsa olmaz hareketler. Plank da bunlardan birisi. Bunun etkisini antrenmanımızı bir ay, bir buçuk, iki ay devam ettirdikten sonra nelere sahip olduğunuzu gördükten sonra anlayacağız, anlayacaksınız. Şimdi plank geliyor. Plank'ta öncelikle omuzlara tik yapacağız. Sabit kaldık, kalmadan önce. Sonra kollarımızı sabitleyeceğiz ve bir otuz saniye kadar plankta bekleyeceğiz. Ondan sonra küçük bir esneklik ve bitireceğiz. Şimdi son hareket plank. Evet. Plankta pozisyonun sıkı bacak, yere sağlam tutunan ayak. Kalçayı kaldırmıyorsun. Kollarını çok açmıyorsun. Bu yanlış. Kalçanı indirmiyorsun da. Kalçan sıkı. Belli bir hat üzerinde ve böyle açalım. Haydi bakalım. Şimdi değişimli omuz istiyorum. Bunu tekrar. Şeklinde. Okey. Şimdi burada parmakların kurbağanın elleri gibi açıyorsun bütün parmaklarını. Derin nefes al ver. Bekle. Sık karnını. Sık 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 dayan. Kalçayı asla indirme. Ve bugün bir kardiyo çalışması yaptık. Aynı zamanda karınla beraber birleştirdik. Artık yavaş yavaş performansınızı arttırmaya başlıyorum fark ettiyseniz. Sıçramalar, zıplamalar. Bunlar gerekli arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda daha da artacak. Bu bir geçiş oluyor şimdi sizin için ve benim için. Güzel bir çalışmaydı. Bu hareketler temel ve e, başlangıç seviyesini yavaş yavaş geliştiriyoruz. Bu noktada teşekkür ediyorum. Bedeninize sağlık diyorum ve daha fazla kardiyo için bir sonraki dersime sizi bekliyorum. Hoşça kalın.